Hadi oğlum! Gol! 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 Hadi oğlum! Gol! Hadi oğlum! Evet, gol attık beyler, gol! Hadi oğlum be. Bas bas, aslan durmuş be. Yürü Fatih'im. Yürü Fatih'im. Hadi Gökhan'ım bir daha be. Hadi Gökhan'ım. Ver kırmızıyı. Vuruyor, tokat vuruyor sana, ver kırmızıyı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi at be. Hadi be. Hadi oğlum be. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi koçlarım benim be. Hadi. Hadi oğlum. Hadi bismillah. Hadi be. Levan'a geldi beyler top. Geliyoruz şimdi. Atacağız Hasan abi, atacağız. Allah'ın izniyle atacağız. Atmazsak olmayacak zaten.
Hoca, hoca.
Hadi Allah rızası için. Çok. Gol! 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 Sansar gol! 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 Gol!
İşte bu! İşte bu!
Yaşa adam valla. Gol! Ay! Isparta!
14 numara Emrah Sansar.